Zamanı. Ya çok enteresan. Bizim ülkede asla ve asla söylemeye kıyamadığımız kelimeler, cümleler var. Vallahi kıyamıyor muyuz? Dilimiz mi dönmüyor? Ya da söyleyince değerimizin düşeceğini ya da ne bileyim başka türlü algılanacağını mı düşünüyoruz? Ve biz hakikaten bu cümleleri ülkemizde neredeyse hiç kullanmıyoruz. Bir, bence ilk onda birinci sırada hatalıyım. Bizim ülkemizde hiç kimse hatalı olduğunu kabul etmiyor. Hiç kimse, büyük harflerle hiç kimse. Hiç kimse. Hiç kimse. 4 kere daha söyleyebilirim. Hiç kimse. Hiç kimse hatalı değil bizim ülkemizde. Hiç kimse değil. Herkes haklı. Hiç kimse hatalı olduğunu kabul etmiyor, edemiyor. 2. Hiç kimse özür dileyemez bizim ülkede. Ayıptır bizim ülkemizde özür dilemek. Ayıptır. Kimse özür dilemiyor. Yaptığı hatayı telafi etmek için özür dileyenlerin sayısı çok azdır. Sizi motive eden insanlar da azdır. Bunu yapabilirsin diyen insan çok azdır. Herkes tam tersini söylüyor. Yok abi bunu sen mi yapacaksın ya? Bir sen mi düşündün bunu? Teh. Oysa ki hiç kimse bunu yapabilirsin demez. Bunu duymaya ihtiyacımız vardır. Evet abi bunu yaparsın oğlum, sen yaparsın, vallahi yaparsın. Sana inanıyorum. Bak bunu da duymazsınız. Sana inanıyorum. Seninle gurur duyuyorum. Abi çok gurur duydum. Çok az duyarsınız bunu. Oysa ki her çocuk babasından bunu duymak ister. Seninle gurur duyuyorum. Babalar da yüz göz olmamak adına çocuklarına bunu söylemezler. Bunu nereden duydular ve hangi bilimsel teoriye dayanır onu da bilmem. Boş verin babaları, çalışanlara müdürleri söylemez seninle gurur duyuyorum diye iyi bir şey yaptığı zaman. Az söylenir bizde, çok az duyarsınız. Teşekkür ederim bile duyamazsınız. Çok zor duyarsınız. Sana ihtiyacım var, sana güveniyorum. Abi sana büyük saygı duyuyorum. Çok az duyarsınız. Çok az duyarsınız. Seni seviyorum demeyi bile beceremiyoruz biz. Çok enderdir. Seni seviyorum demek. Kız arkadaşa söylenir seni seviyorum. Onun dışında hiç kimseye söylenmez. Oysa ki insanlar birbirlerini severler, sevebilirler. Ben sizi çok seviyorum ve bunu söylüyorum. Siz de söyleyin. Söyleyebilirsiniz. Az önce söylediğim bu ifadeler kullanılsa ya da siz kullanırsanız hayatınızda çok büyük fark yaratabilirsiniz. Ve başkalarının hayatında da yaratabilirsiniz. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum.
I got a lot of things to say.